Herkese merhaba. Bugün bilgi dolu bir video ile karşınızdayım. Çok küçük bir bilgi vereceğim ama çoğu zaman hayatınızı kurtaracak, vaktinizi de kurtaracak. Tamam, abarttım, belki hayatınızı kurtarmayabilir ama benim bile öğrendiğim zaman mutlu olduğum bir bilgiden bahsedeceğim. Tek kullanımlık e-postalar. Tek kullanımlık e-posta ne diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Bazı internet siteleri vardır, başa beladır, üye olursunuz. Her gün iki tane e-posta atarlar, e-posta kutunuzu doldururlar. Bazı internet siteleri vardır, üye olup o üyelik sistemini denemek isterseniz devamlı sizi bize katıl, bizim kampanyamız var diye sizi rahatsız ederler ve e-postanızı verdiğinizde pişman olursunuz. Ancak e-postanız bir kere gitmiştir. Bunun amacı da dediğim gibi üye olup ya bazı olanaklardan faydalanmak veya deneyim gerçekleştirmek. İşte burada karşımıza tek kullanımlık e-posta servisleri çıkıyor. Peki nasıl oluyor? Hemen bilgisayarıma dönüyorum. Bir internet sitesi vermeyeceğim. Bu konuyla alakalı birçok internet sitesi var. Hani bir tanesine odaklanmayın diye. Olur da aklınıza gelmezse tek yapmanız gereken tek seferlik buraya e-posta yazıyorum ve Enter'a tıklıyorum. Dediğim gibi herhangi bir internet sitesi size vermeyeceğim. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ve burada benim girişim gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz gibi internet sitesi yüklendi ve burada geçici e-posta adresimizi elde ettik. Aşağıya kaydırdığımız zaman burada gelen kutusunu görebiliyoruz. Tek yapmanız gereken buradaki geçici e-posta adresinizi kopyalamak. Geriye kalıyor herhangi bir internet sitesine üye olmak. Peki bu işlem nasıl gerçekleşiyor? Benim aklıma hemen öyle farklı olmayan bir internet sitesi geldi. Hani bu internet sitesini bilerek seçmedim. Xbox'ın internet sitesi. Oturum aç'a tıklayacağım ve bu e-posta ile beraber oturum açma işlemini gerçekleştireceğim. Herhangi bir e-posta adresim olmadığı için bir tane oluştur diyorum ve görmüş olduğunuz gibi tek seferlik e-posta adresimi girdim. İleri diyorum, ardından benden bir parola oluşturmamı istiyor. Ben buradaki parolayı da oluşturduktan sonra ismimi soruyor. Hemen ismimi de gireyim. Burada gerçek isminizi de vermek zorunda değilsiniz. Ve ileri dedikten sonra şurada hemen hızlı bir şekilde herhangi bir yıl seçelim. Tabii 2008 olmaz. Ve doğum tarihini de seçtikten sonra e-postayı doğrulayın diyor. İşte olay burada bitiyor. Tekrar internet sitesine geri geliyorsunuz. Aşağıya kaydırmış olduğunuz zaman gördüğünüz gibi e-posta adresimize kod geldi. Hemen girişi gerçekleştireceğim ve gördüğünüz gibi kod burada karşımıza çıktı. 9500 kodu girelim. İleri diyorum ve şu anda da ekranda son bir güvenlik önlemi karşımıza çıktı. Onu da girelim. Son bir güvenlik önleminde geçtikten sonra devam etmek için Xbox profilini oluşturmak için belli başlı seçenekleri kabul etmem gerekiyordu. Artık Xbox profilimi oluşturmuş oldum ve görmüş olduğunuz gibi e-posta adresimi vermedim. Gerçek e-posta adresimi vermiş olsaydım bu Xbox olabilir, farklı bir internet sitesi olabilir. Size devamlı mail adresi atıp sizi rahatsız edebilirdi. Ancak ben tek seferlik deneyimlemek istediğim bu internet sitesini veya tek sefer içine bir gireyim bakayım burada ne var dediğim bir üyelik sistemini girdim, kullandım ve çıktım. Bir daha da e-posta adresime mail atmamış olacak. Bugün sizlerle beraber tek kullanımlık e-posta servisine yakından bakmış olduk. Bu e-posta servisini kullanarak çok farklı yerlere giriş yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.